Canım oğlum, annenden sana bir mesaj. Kalbini oluşturmak 9 ayımı aldı. 10 dakikada onu kimseye kırdırmayacaksın. Seni çok seviyorum oğlum. Ben varken, ben oldukça yıkılmazsın.
Günaydın. Bebeğim Mutfakta kanalına hoş geldiniz. Bebeğim yine mutfakta ama bugün tarif vermeyecek. Bugün Emir'in doğum günü ve doğum günü karantinada ve daha önce çekimini yaptığımız için tamam, bir an önce onu cici bebesine kavuşturayım, ona kızıyor. Al anneciğim. Kahvaltı yaptıracağız şimdi Emircan'a. Kahvaltısını hazırlayana kadar biraz cici bebe yemesi gerekir durabilmesi için. Hadi bakalım cici bebeni ye annişko. Emir'in bugün doğum günü. Doğum gününde güzel bir gün geçirmeyi düşünüyorum Emir'e. Evet, bugün yasak var. Hafta sonuna denk geldi. Ve daha önce de stüdyo çekimini yaptığımız için bugünle ilgili bir planımız yok aslında. Tamamen bugün kendiliğinden gelişecek. Bakalım neler yapacağız. Sizler de bizimle birlikte olup kanalda kalmaya devam edin. Lütfen abone olun. Öpüyoruz. Emir cici bebesini yerken onun çok sevdiği bir şey. Emir balonlarla çok mutlu oluyor. Bu tarz balonları da çok seviyor. Şimdi onu, evet bakın nasıl heyecanlanıyor. Evet anneciğim, sarı balon. Şimdi Emir'e bu balonu şişirirken de bu arada çok hoşuna gidiyor. Görüyorsunuz zaten, <laughs> anlatmaya gerek yok galiba. Ay, şişiremedim. Bu balonu şişirip eline vereceğim kahvaltısını hazırlarken. Bir yandan onun için bir yandan yumurta haşlıyorum Emir'e. Çünkü bayağıdır hep pankek, omlet gibi gittim. Haşlama bayağıdır yemedi. Hele de yumurta beyazını yemeye başladıktan sonra hiç haşlayarak beyazını yemedi. Bu arada balonu bir şişiremedim. Emir çok heyecanlanıyor ama balonda bir sıkıntı yaşıyorum şu anda. Şöyle denk getiremedim. Biraz kendi beceriksizliğim oldu. Kahvaltısı hazırlanırken Emir'in doğum günü olduğu için genelde zaten hep onu mutlu etmek için çalışıyorum ama ekstra ekstra bugün mutlu etmeye çalışacağım. Ama tabii ki evdeyiz, karantina sürecindeyiz. Bunu ne kadar başarabileceğim evin içinde. Bakalım neler yapacağız. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Tamamen spontane gelişecek. Bakalım Emir'i nasıl mutlu edeceğim. <laughs> Hep beraber göreceğiz. Anneciğim, balonu galiba şu kadar şişirsem yeter. Çok heyecanlandım. İple bağlıyorum ve veriyorum sana. <laughs> Bir yandan arada videomuz kesiliyor çünkü Emir'e iyi ki doğdun aramaları geliyor. Oo, buyur bir tanem. Şimdi sen cici bebeyle karnını doyurmayacaksın. Kahvaltımız yükleniyor. Evet, yeni kalktığımız için Emir'in saçları böyle çok dağınıktı. Şimdi onu tarayacağım. Değil mi oğlum? Ben bir beyaz atım. Dıgıdık dıgıdık dık. Ay buna çok güler aslında ama şu anda konsantre olamadı herhalde tarağımdan ötürü. Evet anneciğim, balonu düşürdün, onu da vereceğim şimdi bir dakika. Ama bir önce bir yakışıklı olalım ya. Yakışıklılara balon. Yakışıklılara balon. Şampiyona şeker geliyor, geliyor. Evet, detone oldum galiba. <laughs> Al bakalım balonunu Emir Bey. Buyurunuz. Ben bir beyaz atım. <laughs> Dıgıdık dıgıdık. Dıgıdık dıgıdık gezerim. Hadi bir bay bay yap bakayım şöyle. Hadi bakalım. Yumurtamız pişerken. Bay bay yap anneciğim. Hu hu hu. Evet, şimdi Emir'e birazcık şöyle keçi boynuzu pekmezimiz var. Bunu şeyden almıştı, ebebekten almıştı eşim. İştahını açtırmak için ben önce kahvaltıda aç karnına bir adet şöyle veriyorum. <laughs> Ay Emir. Pekmezimizi verdik. Emircan susamıştır. Suyumuzu da hazırlayalım. Ben suyumuzu şöyle içerisine birkaç damla muhakkak limon sıkıyorum. Hatta bayağı bir damla limon sıkıyorum. Ben portakal suyu ve limon karışımı falan yapıyorum ama Emir'e ne yazık ki portakal suyunu sevdiremedim. Bir türlü içmiyor. Evet, ben de böyle suyunun içerisine limon damlatıyorum. Mama yaptığım zaman içerisine muhakkak limon damlatıyorum. Hem limonun yani C vitamini olduğu için hem de böyle hastalıklara karşı bayağı korusun gibisinden sıkıyorum, tercih ediyorum. <laughs> Ve Emir'in kahvaltı tabağı hazır. Şöyle göstereyim öncelikle size. Şurada ne hazırladık oğlum? Cici bebek koyduk. Fındık, fıstık, ceviz bunları kırdım koydum. Biraz da yulaf ekledim. Biraz da pekmez. Emir şu an sabırsızlanıyor. Bence ona muzunu verelim. Hadi bakalım başla muzunla. Buyur anneciğim. Emir biraz böyle zeytinlere bayılır. Zeytinlerin çekirdeklerini çıkardım. 2 adet yumurta haşladım. Biraz üzerine kimyon, biraz zeytinyağı ve limon ve birazcık da yulaf ekledim. Hadi bakalım <laughs> şimdi Emir güzelce kahvaltısını yapsın. Oğluşum aslında muzla başlamasaydık iyiydi. Nasıl yapalım? Zeytin hastasıdır bu arada. Hemen bir zeytin koyalım Emir'e. Her şeyi bırakıp direkt onu yemek isteyecektir. O kadar sever. <laughs> Ay yavrum benim. Şimdi oğluşum şöyle bomba bir tarif getireceğim. Bundan yemesini istiyorum. İçerisinde fındığı, cevizi, fıstığı, kajusu, badem. Yani bütün kuru yemişlerden karışık koydum. Buyur oğlum. Emir aç bakalım ağzını ve birazcık da yulaf var. Hem de Emir'in dişleri çıkıyor şu anda. Onu böyle çiğnemek ve hani o tarz şeyleri seviyor sıvının dışında. Evet, kahvaltımızı yapalım. Anişko. Karnımızı doyuralım. Sonra bir kıyafet seçeriz Emir'e dolabından. Daha sonrasında da kıyafetimizi giyer. Süsleniriz. Bakalım neler yapacağız bugün. <laughs> Dur anneciğim. O hep eliyle yemek istiyor ama yumurta ben de sevmiyorum. Hep saçına falan sürecek şimdi. Yıkamam da zor olur. Yani zor değil de hani bütün günüm hani gün gider yani. Başka şeyler yapmak istiyoruz. Tabii karantinada ne yapılabilir bilmiyoruz ama bakacağız. Emir'i mutlu etmek için bugün çalışacağız değil mi oğlum? <laughs> Ben bir beyaz atım. Tıkıdık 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 gezerim. Emiş emiş zeytin mi yiyorsun? Hayır baba, yalan mı bu? <laughs> Hayır anne, doğruyu mu söylüyorsun? <laughs> Bizim klasik şarkılarımızdandır sürekli. Emir'e bunları söyle. Emir şu an bana vermek istiyor. Ben mi yiyeyim anneciğim? Ben mi yiyeyim? Bana mı yedireceksin? Paylaşmayı öğretiyorum ona. Bana da ver anneciğim, bana da ver diyorum. Arada veriyor. Çok sevdiği bir şey varsa mesela simit kesinlikle vermiyor. <laughs> Öyle de çakal. Emir bana da ver anneciğim. Ben de yiyeyim mi? Ay yerim ben seni. <laughs> Zeytin geliyor, zeytin geliyor, zeytin geliyor. Emir, hadi kahvaltımız burada bitsin, tamam mı? Kahvaltı yeterli çünkü çok uzun bir video olmasın. Güzel olsun. Öpüyoruz. Tekrar görüşürüz. Evet, kahvaltı faslımız bitti. Şimdi Emir'e kıyafet bakacağız. Dolabımızı açalım. Şimdi aslında ben belirledim ama dolabı birlikte sizinle açmak istedim. Şimdi elimde evet <laughs> kırmızı bir şey giydirmeyi düşünüyorum. Partimiz falan yok. Ben öyle kasmaya da gerek yok. Çocuğum rahat olsun. Şunu seçtim. Hatta bunu ilk giydireceğim. Böyle hediye gelmiş ama yıkadık bunu. Ondan sonra kurumuş değil mi anneciğim? Bırak onu anneciğim. Patatesi ne yapıyorsun? Patatesi yemeye çalışıyor. Süper boy yazıyor. Altına da şu pantolonu seçtim. Şöyle. Umarım olur. Bu bayağı önceydi ama olur diye düşünüyorum. Bir de babişkomuzun aldığı şöyle kafasında. Tabii tutar mı kafasında çok emin değilim. Evet, bu kadar işte. Kız olsa daha çok şey bulursun. Kafasında bir şeyler takmaya çalışırsın ama erkekte böyle işte. Biraz zor yani, hemen pratik. Hadi giydirelim bakalım.
Çok uzun zaman sonra komşumuza geldik. <laughs> Emir'in doğum gününe özel geldik. Evet, Emir de burada farklı oyuncaklarla ablasıyla oynuyor. Emir aslında uyuyordu ama tabii farklı bir yere geldi ya, çünkü çıkmıyoruz hiç. Hemen uyandı. Bakalım daha bugün neler yapacağız beraber. Evet, komşumun balkonu aynı zamanda burası ama oda gibi böyle çok güzel olmuş. Ben de çok beğendim. Evet, Emir çiçeklere gitti. Ben biraz burayı göstereyim size. Çok güzel kesinlikle. Ben de kaktüse yöneleceğim. Çünkü tam benlik. <laughs> Çok böyle bakım yapamıyorum çünkü. Hani bunlar biraz daha kolay, böyle çok su istemiyor değil mi anladığım kadarıyla. Bakım dediğimde öyle. Evet, buraları da göstereyim size. Evet, Emir'in tavuklarını, horozlarını bugün salmamışlar mı? Ha, şuradalar. Horoz arkadaşlarımız, onların yanına gidebiliriz belki. Evet, aşağıya birazcık inebiliriz. Emir'in doğum gününe özel, ne diyorsun? Olur mu? Gidelim mi? Bir el salla bakayım. Hadi gel çiçeklere gel. Çiçekler mi var burada? <laughs> Sevdi burayı. Farklı geldi ona. Emir, şu anda evimize iniyoruz. Emir şu anda ışık çok dikkat çekti. Işık, evimize gidiyoruz oğlum. Pek eve gitmeyi sevmez Emir. Emir gezemediği için hep gezmek ister. Emir uyandı. Biraz balkonumuza çıktık. Kulağı da açılmış. Çok sevmiyor kafasına bir şey taktırmayı. Ben de unutturmaya çalışmıştım. Şimdi balkonumuzda Emir'i birazcık sallayacağız. Oğlum, senin için balkonumuzu ayarladım ben. Bugün harika bir hava vardı aslında. Ama yetişemedi o havaya uykucu. Uykucu havaya yetişemedi ama şu anda da kötü değil. Akşama biraz serinli. Evet, çorabımızı da ne güzel çıkarmışız. Oğlum, şu sallanınca mutlu olurdu aslında ama şu an burada çok fazla kuş oluyor. Kuşlara bakıyor, kuşları arıyor. Emir salla salla bir tırtıl gidiyormuş evine. Şşt, salla. Şşt, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şu anda çok heyecanlandım. Emir, kuşlara bay bay yap oğlum. Kuşlara bay bay de oğlum. Ne diyorsun anneciğim kuşlara? Heh. Şimdi horoz ve tavukları da görecek. Onu da gugu yapıyor o yüzden.
Emiş emiş. Ben bir beyaz atım. Dıgıdık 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 gezerim. <laughs> Sana kırmızı çok yakışıyor. <laughs> Emiş bir bay bay yap. Anneciğim ben gidiyorum, bay bay. Bay bay. <laughs> Ne yazık ki kova inadı var ve yapmıyor. <laughs> İstemeyince yapmıyor. Kırmızı balık geldi. Kırmızı Emir balkonda. <laughs> Evet, bugün Emir kuşumun doğum günü. Ama biz çekim yaptırmıştık. O zaman pastamızı üflemedik hiç ama patlatma yaptık. Ben de dün bir brownie yapmıştım. Ne kadar Emir'e yediremeyecek olsam da şu anda. En azından adet yerini bulsun ve Emir üfleyemeyecek olsa da tabii üfleyemez de aynen. Üflemeyi bildiğini zannetmiyorum. Anneciğim, iyi ki doğdun Emir. Bak kuşlar da kutluyormuş senin doğum gününü. Kuşlar da iyi ki doğdun Emir. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun annem. İyi ki, iyi ki varsın. Canım oğlum, bir yaşın kutlu olsun. Evet bir tanem. Bir gün yani şu an anlamıyor olsan da bir gün bunlar sana çok güzel bir anı olacak. Evet, ondan da artık kurtuldun ya. Ah Emir ah. Hadi üfleyelim mi Emir? Üf yap anneciğim.
Olsun Emir, yeni yaşın mutlu olsun Emir.
Evet. Bebeğim Mutfakta kanalına lütfen abone olup bizi takip edip desteklemeyi unutmayın. Emir'e doğum günü hediyesi olarak abone olarak, beğenerek, takip ederek verebilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Emir. Hadi şimdi bay bay yap. Bay bay. Pasta gidiyor. Bay bay. <laughs> Tavuklar nerede tavuklar? Nerede tavuklar? Hadi artık evimize gelelim.